Merhaba, selamlar.
Merhaba.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sizler?
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz.
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz.
Evet.
HIV enfeksiyonu konuşuyoruz.
Aynen.
Enfeksiyonun sosyal ortamdan size bulaşmasından endişe ediyor musunuz arkadaş grubunuzdan?
Yo, hayır öyle bir endişemiz yok. HIV virüsü öyle çok fazla böyle çatal, bıçak, öpüşmek, ondan sonra ne bileyim ortak kullandığımız şeylerden geçen bir hastalık değil. Bunun bulaşma yöntemleri var. Cinsel ilişki, ondan sonra herhangi bir enjeksiyonla alakalı, kanla alakalı, aynen kan ürünleriyle geçebiliyor.
Kan ürünleri. Hı hı.
Onun dışında çatal bıçak kullanımı, işte makyaj malzemesinin kullanımı falan öyle çok fazla geçen bir hastalık değil.
Ben mesela bir ev arkadaşım vardı mesela HIV virüslü.
Evet.
Onunla birlikte yaşıyordum. Aynı tabaktan yemek yiyebiliyorduk, aynı çatalı kullanabiliyorduk, banyomuzu, tuvaletimizi vesaire ortak kullanıyorduk tabii ki de.
Tabii ki de.
Ama bulaşma riski öyle dediğimiz, arkadaşımın da dediği gibi kan yoluyla bulaşıyor.
Kan yoluyla,
Yani zaten
Evet, cinsel yolla bulaşıyor.
cinsel yolla, bir de anneden bebeğe bulaş var, değil
aynen bu şekilde bir tepki bile o karşındaki insanın daha çok hastalanmasına sebep olur bence yani.
Evet.
mi? Hı hı.
Üzülünce bağışıklıkları da
Onların tabii ki de
Hı hı.
düşüyor ister istemez.
yani biraz empati yapmak lazım diye düşünüyorum. Bende de böyle bir şey olabilirdi sonuç itibariyle. Bana da aynı şekilde böyle bir şey yapılmış olsaydı, bir arkadaşımın işte bana karşı böyle bir tepkisi olmuştu, İnanılmaz derecede zoruma giderdi ve çok üzülürdüm. O yüzden bunları bilen bilinçli insanlarız.
Hı hı.
HIV öyle dediğimiz gibi herhangi böyle ortak kullanım araçlarla, gereçlerle, bilmem şeylerle falan bulaşabilen bir hastalık değil. O yüzden hiçbir şekilde korkmuyoruz HIV'li bir arkadaşımızla oturmaktan, sohbet etmekten, yanak yana öpüşmekten.
Hı hı.
Ondan sonracığıma bizim için hiç problem şeyler değiller bunlar. Çünkü biliyoruz ki o şekilde geçmiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani hem cinsel yolla geçiyor. Zaten cinsel ilişkiye girdiğinde de mutlaka bir kan yoluyla geçmesi gerekiyor.
Tabii ki de.
Yani öpüşmede bile evet.
Korunmasız ilişkiyle, değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle.
Bir de korunmasız da isteyen zaten çok. 2022 yılındayız ve birçok, ben sonuçta de seks işçisiyim. Birçok müşterimiz kondomsuz istiyor. Bunu belirtmemize rağmen, kalamayız dediğimize rağmen gene kondomsuz istiyorlar ama tabii ki biz kabul etmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki de.
Hı hı.
Yani hasta olsam da olmasam da ben zaten hasta değilim, fark etmiyor ama kondomsuz,
Güvenli, en başta sağlık ve güven.
Evet.
Bu şekilde korunmak
hiç kimseye kondomsuz ilişkiyi tavsiye etmiyoruz.
Güvenli cinsel ilişki olması
gerekiyor. Tabii ki de
Kesinlikle.
gerekiyor, değil mi?
kesinlikle en sağlıklısı o. Kondom kullanarak güvenli bir sağlıklı bir cinsel ilişkisi olmak zorunda.
Hı hı. Stigma, damgalanma, ayrımcılıkla ilgili neler söyleyebilirsiniz? Çok yakın arkadaşlarınızda bu şekilde sorunlar yaşayanlar oldu mu?
Tabii ki de ister istemez bu konu hakkında çok fazla bilinçli olmayan insanlar farklı tepkiler verebilirler.
Hı hı.
İşte ne bileyim, işte onunla aynı ortamda olmak istemeyebilir, öpüşmek istemeyebilir. Böyle insanlar var.
Bu konuda da birazcık insanların kendi elini cebine koyup bir şekilde bu konu hakkında biraz bilgilendirmeleri lazım bence.
Hı hı. Hı hı.
İşte bir sosyal medyadan, oradan buradan falan araştırmaları gerekiyor. İşte HIV'in, pardon AIDS'in, pardon HIV'in bu şekilde bulaşmadığını, ondan sonracığıma öpüşme, koklaşmak, herhangi bir şey kullanmakla alakalı bulaşmadığını falan insanların artık biraz daha bilinçlenmesi gerekiyor bu konu hakkında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi biz bu konu hakkında yeteri kadar zaten bilinçliyiz. Her şekilde biliyoruz. Çevremizde birçok arkadaşımız var bu şekilde bu virüsle yaşayan. Hiçbir şekilde bizim için problem bir durum değil bu. Her şekilde oturuyoruz, sohbet ediyoruz, yanlarına gidiyoruz, aynı sofrada yemek yiyoruz şekilde.
Yani aslında sosyal medya veya gerekli mecralar bu konu hakkında daha çok bir farkındalık yaratsalar aslında daha çok halkımızı veya cahil kesimimizi arkadaşımın dediği gibi bilinçlendirseler zaten hepimiz daha çok her şeyin farkına varmış olacağız.
Bilinçlendirmeleri gerekiyor.
HIV'le ilgili endişeler aslında daha
Kesinlikle
Tabii ki
azalmış olacak, değil mi?
azalacak.
Daha
Tabii
de, tabii ki de
minimalize edilecek
ki de.
çünkü çok bilinçsiz kesimimiz var.
belki.
Yani kulaktan dolma yanak yana öpüşsem de geçiyor, tokalaşsam bile böyle bir mantıksız bir şey yok ki zaten günümüzde bile diğer hastalıkta dokunarak geçmiyor ki zaten.
Tabii ki de.
Veya solunum yoluyla zaten bile geçmiyor ki bu Covid-19 değil, bu kanında dolaşan bir virüs olduğu için bu hastalığın son evresinin ismi ise AIDS olduğu için bunu bile farkında değil.
Tabii ki de.
Bu iki kelimeyi bile ayırt edemiyorlar yani.
Kulaktan duyma bazı şeyler var.
Evet, cahil kesimimiz çok dediğin gibi.
Ondan sonra bilinen, ondan sonracığıma işte HIV'li bir insanla yan yana oturup konuşulmaması gerekiyor. İşte öksürüğünden, oyundan, tükürüğünden falan bulaşabilir diye. Hala böyle olan ve buna inanan insanlar var.
Var, çok kesimimiz var.
Ama öyle değil.
Evet.
Öyle değil.
HIV'li bir kişiyle tokalaşabilirsin, sohbet de edebilirsin, karşı karşıya geçip aynı ortamda yan yana durabilirsin.
Yemek de yiyebilirsin, aynı tabaktan yemek de yiyebilirsin.
Aynen. Öksürerek nefesinden, oyundan, buyundan sana hiçbir şekilde HIV bulaşmaz.
Dediğim gibi ev arkadaşım vardı yani. Evet.
Yani bunun bilincinde olmaları gerekiyor insanların. Birazcık da işte bu biraz kişinin kendisiyle alakalı bir durum.
Ama cahil kesimimiz çok olduğu için maalesef ki.
Okuması lazım sosyal medyadan, ondan bundan bir şekilde bilinçlendirmek gerekiyor insanları.
Evet.
Bu şekilde olmadığıyla alakalı.
Peki gençlerin bu korku anksiyetesinin yok edilmesi için ne önerebilirsiniz? Neler söylemek istersiniz?
Yani az önce söylediğim gibi sosyal medyada arkadaşım da dediği gibi sosyal medyada bunun daha çok konu haline gelse, insanlarımız, gençlerimiz daha çok bilinçlendirilse Kimse bu kadar cahil kalmaz, kimse bu kadar geri kalmaz. Zaten her şeyin farkına varıp bir adım önde hepimiz oluruz. Sadece onlar değil, hepimiz bir adım önde oluruz.
Evet, evet, evet,
Bu hastalığa
Arkadaşım ben bilinçli olduğumuz kadarıyla keşke halkımız da bu kadar bilinçlense.
maruz kalmış kişiler zaten belli bir süre, çok uzun yıllar ilaç kullanmak zorundalar.
Hı hı, hı hı.
O ilaç kullandıkları için kanında bu virüs inanılmaz derecede minimum dereceye iyileşiyor ve bulaş riski zaten olmuyor hiçbir şekilde.
Evet, evet. B eşittir B diyorsunuz değil mi?
Evet, bulaştırmayan.
Aynen öyle. Yıllarca bu ilacı kullandıkları için ondan sonra zaten bulaş riski hiçbir şekilde olmuyor. Yani öyle işte dediğim gibi öksürerek, aksırarak bunlar zaten bulaşan hastalıklar değil.
Hı hı hı. Hı hı.
Yani bunları bir şekilde bilinçlendirmek lazım. İnsanların bunu biliyor olması lazım.
Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Biz teşekkür ederiz.